Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta modern bir tane ev yapacağız. Evet arkadaşlar, ben laf fazla uzatmak istemiyorum. Hemen videomuza geçelim. Bu videoya geçmeden önce neler yapacağız? Birazcık da hayatımdan bahsedeceğim. Biraz üzücü olabilir tabii ki de. Falan filan derken biz başlayalım bir ilk önce. Arkadaşlar eşyalarımız pürüzsüz quartz bloğu, çim bloğu, bir tane de tuğla basamak, bir de su. Bu kadar. Birkaç ufak tefek şeyler var ama onları da halledeceğiz. Videoda halledeceğiz. Evet arkadaşlar, üzücü haber dediğim şey nasıl diyeyim size? Az önce galiba ayak parmağımı kırdım. Evet, böyle sakin olduğuma bakmayın. Her ay düzenli olarak her bir yerimi kırıyorum maalesef. Az sonra da %100 hastaneye gideriz. Bilmiyorum, acayip derecede ağrıyor. Öyle sakin kaldığıma bakmayın. Her ay dediğim gibi düzenli olarak her bir yerimi kırıyorum ya. Abi bilmiyorum. Ne şanssızlık artık. Evet, birazcık da oyundan bahsedelim. Evet arkadaşlar, yerimiz birazcık küçücük. Söylediğim gibi. Söylemedim ama şimdi söyledim. Başka söyleyeceklerim ne var? Ya bu okulda birazcık başıma bela olacak ya. Maalesef. Oldu bile. Çünkü arkadaşlar okul video derken bayağı bir sıkıntı ya. Herkes okul geldiği için YouTube'e bırakıyor ama ben seni sevdiğim için asla YouTube'e bırakmıyorum. Hemencik böyle okulumdan dönüp videolarımı yapacağım tabii ki de. Çünkü seni seviyorum kardeşim. Sen de beni seviyorsan kanala abone olup beğeni atıyorsun. Hemencik böyle. Böyle. Niye bunlar küçük kaldı ki? Allah Allah. Kardeşim. Tamam ya, bu böyle olsun, sıkıntı yok. Allah Allah ya, böyle olmasın. Demek ki böylemiş ya, sıkıntı yok. Karışık. Böyle koyalım. Tamam. Şimdi ne yapalım? Böyle tuğla basamaklarımızı koyalım. Hemencik. Böyle. Tamam, oldu burası. Hemencik burayı doldurayım.
Arkadaşlar burayı da dolduralım. Söylemeyi unuttum. Yukarısı bitti bile. Doldurdum. Burayı nasıl yapabiliriz? Böyle ya. Böyle. Tamam. Böyle daha güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi ne yapalım? Buraya küçücük bir havuz yapalım. Böyle. Yeter mi bu kadar? Böyle ya, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Buraya böyle yapayım. Tamam. Şimdi suyla dolduralım burayı. Tamam, oldu burası. Hemencik bana kuvars basamak lazım. Tamam. Çiti unutmayalım daha doğrusu. Kuvars basamak da alalım. Tamam. Tamam, oldu. Şimdi çitimizi koyalım ilk önce. Tamam, oldu. Kuvars basamak da buraya gelsin. Tamam. Oldu mu oldu. Buraya da güneşlenmek için böyle. Oldu bence ya, burası oldu. 10 numara 5 yıldız diye düşünüyorum. Hemencik buraya küçücük bir yer yapalım. İki katlı olacak aslında ama bu videoda sadece bir tane kat yapacağım. İlk katını. Çok tatlı olacak diye düşünüyorum bu ev. Sizin de yapmanızı tercih ederim tabii ki de. Hemencik böyle. Tamam. Böyle de yapalım. Evet arkadaşlar, birazcık daha sohbet edelim diye düşünüyorum. Arkadaşlar, bu parmak olayı derken %100 inanmayanlar olacak. Video için böyle diyor diyecekler. Zaten size kanıt göstereceğim. Ben bir hastaneye gideyim Allah'ın izniyle. Acayip ağrıyor ya. <clears throat> Umarım size belli etmemişimdir. Videonun başında kusura bakmayın. Böyle. Okulda bayağı bir yoruyor ya. İlk haftadan beri bayağı bir yordu. Böyle. Tamam tamam. Oldu mu? Yok, olmadı ya. İki blok, pardon. İki blok daha yükselsin. Tamam. Böyle. Tamam.
Umarım alçı almazlar. Yani. Geçen ay mıydı, hafta mıydı? Yani bir 2-3 hafta, pardon 2-3 ay olmuş dizimi kırmıştım. Şimdi parmak, bir keresinde de kolum falan filan derken yani her yıl kaç kere, 2-3 kere bir yerimi kırıyorum. Düzenli olarak devam ediyoruz tabii ki de. Rekor bize ya. Rekorumuzu bozmayalım. Ama hakikaten çok acı verici ya. Allah inşallah bu acıyı kimseye vermesin. Evet arkadaşlar, üstünü de kapatalım hemencik. Arkadaşlar dışını ben yapıyorum. İçini siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabii ki de. Sadece ben fikirler veriyorum. Siz daha büyük, daha küçük, daha renkli yapabilirsiniz. Ben sadece göstermek amaçlı yapıyorum. Size bir faydam olsun ya. Oyunda, gerçek hayatta inşallah bir faydam size dokunur. Evet arkadaşlar, oldu mu burası? Burayı da birazcık renklendirelim ya. Tuğla bloğu bize lazım olacak. Nerede tuğla bloğu? Tamam, buradaymış. Birazcık renklendirelim. Böyle sade de olmaz ya. Tamam. Öyle. Tamam. Pardon. Tamam. Tamam. Oldu mu? Birazcık ince kaldı ya. Bence diye düşünüyorum. Bir blok daha genişletelim. Pardon. Tamam. Oldu. Bence oldu ya. 10 numara 5 yıldız bir tane. Bir tane daha kat atacağım. Ama ikinci video için olsun. Haydi görüşürüz. Allah'a emanetsin.